Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 6 Ağustos 2022 Cumartesi. Sağlıktan yolculuklara, benzin fiyatlarından yine yeni dolandırıcılıklara kadar birçok önemli konu var. Haber başlıklarıyla çok hızlı bir tur için, haber turu için İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Kimin tatile çıkma hakkı var dedim gerçekten. Başbakan Justin Trudeau 2 haftalık Costa Rica tatiline gitti ailesiyle birlikte. Peki bu durumda ülke bırakılıp tatile mi gidilir diyor. Ortalık birbirine girmiş. Özellikle Muhafazakar Parti ve muhalefet. Şimdi peki ne zaman çıksaydı diye bakmak gerekiyor. Şöyle bir geçmişe doğru bakalım. Birkaç ay öncesini şöyle bir gözünüzün önünden geçirsenize. Pasaport krizi vardı, havaalanları birbirine giriyordu, yolculuk krizleri vardı. Enflasyon %8.1'i gördük ilk kez. Hayatta konuşmalarımız, günlük yaşam tarzlarımız, davranışlarımız değişti. Bu arada Council of Federation hatırlıyor musunuz? Kanada'da eyaletlerin ve bölgelerin başbakanlarının bir araya gelip toplandığı önemli federasyon konseyi. O toplandı British Columbia'da ve buradaki bütün başbakanlar da acaba federal hükümeti neresinden sıkıştırabilsek diye bakıyorlardı. Bütün dertleri de federal hükümetten sağlık için tabii ki büyük fonlar, daha büyük fonlar alabilmek bütün eyaletlere, bölgelere. Bütün bunlar olurken mi başbakan tatile çıksaydı? O zamanı ayarlamak gerçekten zor olacaktı. Biraz daha geçmişine doğru gidin. Ukrayna Savaşı patladı. Bütün bunlar tabii ki liderlerin görevi bırakıp da bir anlamda hani bir nefes daha alabilmek için gidebilecekleri zor zamanlar. Bütün bunları yapamadı. Trudeau şu anı seçti. Çok da dikkatli olmak zorundaydı. Bakın çünkü zaten başbakan bu konuda çok mimli. Geçen seneyi hatırlayın. İlk kez Kanada tarihinde 30 Eylül yeni bir anma günü olarak belirlendi. Neydi? Hakikat ve Uzlaşma Günü. Bu ekranda çok özel detaylarıyla birlikte anlattım. Aynı zamanda Orange Shirt Day olarak da biliniyor sebepleriyle ve Kanada'nın tabii ki son 1,5 yılda özellikle yerli halklarla uzlaşma sürecinde yaşadığı travmaları da anlatırken bu kadar önemli bir tarih yeni anma günü olarak konuldu. Arkasından ilk 30 Eylül anma gününde bir baktık Başbakan Trudeau British Columbia'da, Tofino'da o özel tatilindeydi, keyifli aile tatilindeydi. Kızılca kıyamet kopmuştu hatırlarsanız. İşte bu yüzden Başbakan özellikle dikkatli bu konuda ama ne zaman? İşte o zaman bu zaman oldu. Başbakan tatilde <laughs> benim için de o zaman olsun istemiştim.
Bir aile ziyaretleri ve birazcık da hani toparlayabilmek, yeni güç de alabilmek için aile desteğiyle Türkiye'ye geldim. Ancak bu tatil olacaktı. Hayallerim vardı başbakan gibi. Yalnız tabii bir zorunluluk nedeniyle bölünüyor tatilim aslında. Gelecek hafta bir ameliyat geçireceğim. Onun da böyle nekaret dönemiyle birlikte bakarsak Eylül başında sapasağlam, üstelik de yeni bir tarzda, ya daha doğrusu geliştirilmiş yeni içeriklerle, büyük heyecanlarla hem de sağlıkla görüşeceğiz diye umuyorum. O zamana kadar da atladığınız yayınları falan seyredebilirsiniz bol bol. Çok kısa bir süre olacak. Ben hızlı toparlanırım biliyorsunuz ve bu süreçte de bu platformun güçlenebilmesi, daha da ileriye gidip Türkçe haberlerin gücü adınayı daha güçlü söyleyebilmemiz için de sizlerden destekleri bekliyorum. Desteği biliyorsunuz hem web sitesi üzerinde hem de her sosyal medya hesabında bu kanalın destek butonu var. Oradan ulaşabilirsiniz. 8 aylık mesela 8 dolarlık aylık abonelikler ya da tek seferlik desteklerinizle. Neyse, bu sırada ben başbakana döneyim. Diyorum ki bırakın başbakan da tatil yapsın. Çünkü ülkenin sorunları bitmeyecek ve sonuçta bu bir kesinti değil, elbette ki devamlılığı olacak. Hem belki başbakan dönüşünde ArriveCAN'i kullanırken bu hani glitchler var ya bizim sonuçta teknik sistemin, teknolojide söylediğimiz uygulamaların o anlık sorunları, belki o anlık sorunlardan birine denk gelir, milletin de ne çektiğini anlar. Ama bu şaka bir yana diyorum, çünkü Kanada şu anda görünen o ki ArriveCAN uygulamasını böyle düzenli ve sürekli bir uygulamaya evriltiyor gibi. Nedenlerini açıklayacağım. Bunu da aslında ikinci bir haber başlığımla bağlantırarak anlatacağım. Bakın ArriveCAN'e geleceğim. Önce şundan bahsedeyim. Birinci sıraya yerleşmiştik dünyada. Neydi? Toronto Pearson, Uluslararası Pearson Havaalanı uçak rötarları ve valiz bekleme süreleriyle birlikte dünyadaki en kötü havaalanı olarak hani kayıtlarla oraya tırmanmıştı. Çok sıkıntıydı. Zaten bununla ilgili detayları hep adım adım da paylaştım sizde. Ne vardı? Hem yeni gelenlere çile vardı hem de oradan gideceklere çile. Niye şükür dedim bu habere? Çünkü iyi haber GTA Havaalanları Kuruluşu'nun, yani Greater Toronto Area'daki bütün havaalanlarını yöneten kuruluşun CEO'su, yöneticisi Deborah Flint'ten geldi. Bu önemli bir data ile birlikte önemli bir haber aslında, şükür diyoruz. Bakın geçtiğimiz hafta uçakların %44'ü Toronto'dan zamanında kalkmış. Bir önceki hafta %35. Oldukça iyileştirmeden bahsediyoruz değil mi? Bu ekranda daha önce dinlediniz benden. Yüzde kaçtı? %22'sini görmüştük. Uçakların yalnızca %22'si tarife saatine uygun kalkabiliyordu. Öylesine büyük bir kaos vardı ortada. Bu arada Canadian Transport Security, yani Kanada Hava Taşımacılığı Güvenliği Kurumu diyorum. Onların da verileri gösteriyor ki geçen hafta yolcuların %82'si güvenliği 15 dakikadan az bir süre içinde geçebilmişler. Bu gerçekten önemli bir zamanlama. Yani Pearson dünya birinciliğinden düştü ama bu düşüş bizim için şükür buna dedirtecek bir düşüş. Bitmedi bakın. Bakın gelen yolcular içinde çok iyi bir haber var. İç hatlarda bahsedeyim önce, bagaj bekleme süresi 24 dakikaya düşmüş durumda. Bu önemli. Daha önce 30 dakikaları ve çok daha üstlerini görüyorduk. Daha da üstlerini. Daha iyisi var. Daha da nefes aldıran bir haber var. O da hani uçaklar içindeki bekletilme süreleri. Havaalanı çok kalabalık olduğu için ve koridorlarda da yer açabilmek için ve işte kiosklarda vesaire yolcular, sizler uçak içinde bekliyordunuz. Bizler nefesi sıkıntılı, ne zaman ineceği belli olmayacak bir şekilde. Bakın şöyle söyleyeyim, geçen evvelki hafta 60 uçağın yolcuları bu kabusu yaşadılar Toronto Pearson'da. Geçen hafta ise yalnızca 19 uçağın yolcuları bu kabusu yaşalamışlar. Buna da şükür diyoruz. Gittikçe azalıyor uçak içindeki bekletme süreleri ve gümrük gelişinde de çok büyük bir gelişme var. İşte bu da bir önce bahsettiğim, az önce bahsettiğim ArriveCan'le ilgili olarak. ArriveCan evet kullanılıyor ve birçokları için yeni bir uygulama olduğu için de çok fazla benimsenmedi belki. Ancak süreleri ve işlem sürelerini ve girişleri oldukça kolaylaştırıyor. Uçuşa başlamadan önce yapacağınız bu ArriveCan işlemi. Federal hükümetin bu yüzden de belki de bunu daha sürekli farklı bir hale taşıyacak, evriltecek gibi diyorum. ArriveCan'e eğer bilgilerinizi eksiksiz olarak girerseniz, ki ayrıca bu arada gümrük deklarasyonu da eklendi ArriveCan'in içine. Bu gümrük deklarasyonunda ArriveCan içinde yaparsanız o kadar kolaylaşıyor ki içiniz. İçeride, inişte, kiosklara geldiğinizde bırakın dakikaları, neredeyse saniyeler içinde hop her şeyi taratıp her şeyinizi yapabiliyor, bilgilerinizi girebiliyorsunuz. Yalnızca bir fotoğraf çekimine kalıyor oradaki iş. Bir fotoğraf çekimi süresi ve hop diye bilgilerin ArriveCan'de olduğunun onayıyla birlikte. Bu durumdan tabii ki havalimanlarının yöneticileri çok çok memnunlar. Onlar diyorlar ki federal hükümet, sınır güvenliği dahil tüm kurumlar, havayolu şirketleri ve tüm partnerler işbirliği içinde götürdüler bu işi. Sonunda bu işbirliği işe yaradı. Çünkü bakın bu durumun tek bir sorumlusu yoktu. Devlet dairelerinde de eleman, personel eksikti. Hava yollarında da personel eksiği vardı. Ama olan yolculara oluyordu. Bu işbirliği şarttı. Bunları sadece hem bir yandan verilerle size aktarıyorum, hem de bu süreç içinde bana Özellikle Kanada'ya gelişlerindeki ya da Kanada'dan uçuşlardaki bütün bilgilerini, deneyimlerini paylaşan izleyicilerimle de baktığımda bunu görebiliyorum. Özellikle gelişlerdeki kiosk kullanımında eğer Arrivecan'inizi doğru eksiksiz de yaptıysanız evet çok rahatlıkla girişinizi yapabiliyorsunuz. Bu bizim azalan kabuslarımızdan biri oldu. Şimdi öbür kabusa geçiyorum. O da pasaport kabusu. Hatırlayın, ah ertelenen tatiller oldu, iptal edilenler oldu, gidilemeyen cenazeler, neler neler. Adım adım her boyutunu anlattığım bir aslında kaostu ve kabustu tabii ki. Şimdi bu kabustan da biraz daha normal bir gerçeğe uyanıyoruz gibi. Şöyle anlatayım. Diyelim ki pasaportunuzu uzatmak için ya da yeni pasaport çıkartmak için aslında posta yoluyla ulaştırdınız Service Canada'ya, yani pasaportların işlenmesi gereken yere. Ama pasaportunuz gelmedi, ne zaman da geleceği belli değil, panik içindesiniz çünkü planlamalarınızı yapabilmiyorsunuz. Ve bu sırada ne oluyor? Çağrı merkezinden kimseye ulaşamıyorsunuz. Çağrı merkezinden birine ulaşsanız bile bununla ilgili biz bir şey yapamayız diyorlar. Çünkü bu konuda bir yasal düzenleme yok. Yoktu, anlatıyorum. Atladınız arabaya gittiniz, Service Canada'nın kapısını çaldınız. Orada zaten sizi bu konuda büyük ihtimalle sıraya almayacaklar. Alırlarsa da diyorlar ki gene bir şey yapamayız. Postayla yolladınız, bekleyin. Yine neden? Bir yasal düzenleme yok. Ama sonunda bakanlık elle tutulur bir şeyler yaptı. Artık yeni bir düzenleme var. Nedir bu? Artık siz eğer bütün evrakınızı posta yolu ile gönderdiyseniz bir ofise gidip, pasaport ofisine gidip, yani Service Canada'ya ve bu iş için ayrılmış olan pasaport ofislerine gidip ben pasaportumun işlemlerinin ve bana tesliminin buradan bana yapılmasını istiyorum. Ben artık bu ofisi kullanmak istiyorum. Siz buradan işlemimi takip edin. Burada işlemi bitirin. Bana da buradan sonra teslim edin diyebilme hakkına sahipsiniz. Çok önemli bir yapısal değişiklik ve uygulamada çok önemli bir karar bu. Her şeyi birebir takip etme rahatlığı veriyor size. Aslında ofislerdeki uygulamaları da rahatlatıyor. Rahatlattığını da zaten bu konunun yönetimi altında olduğu bakanlıkta, bu bakanlıkta aslında neydi? İstihdam ve Sosyal Gelişim Bakanlığı, Bakanı da Karina Gould, tanıdık bir isim değil mi? Karina Gould, evet bu aslında bizim için de önemli. Ofislerdeki yoğunluğu, işte basma, evrakları oradan oraya gönderme, dosyalama yükünü de azaltıyor. Biz de bunu tercih ediyoruz dedi ve hatırlayın yalnızca 35 pasaport ofisi vardı tüm Kanada genelinde. Bu ofislerin sayısı 300'e çıkarıldı. Tam 300'e çıkarıldı. Bu çok önemli. Burada önemli bazı tabii ki referanslar var. Birincisi, Eğer bu, yani siz şimdi ne yapabileceksiniz? Pasaport evrakını yolladınız. Ondan sonra ama diyorsunuz ki bana postayla gelmesin, bir an önce dahil olsun. Aa, gidiyorum işte bu ofisten takibini istiyorum. Bu ofisten de almak istiyorum. Bunun adı bir transfer. Bu transfer burada yasal olarak yapılabilecek. Ancak şöyle bir durum var. Eğer siz pasaport evrakınızı yollayalı 20 iş gününü geçtiyse bunu o ofis hemen ve ücretsiz olarak yapmak zorunda. Ama siz pasaport evrakınızı posta yoluyla yollayalı 20 iş gününden az olduysa ofis gene bu işlemi kendine transfer etmek zorunda. Ancak bunun için sizden ekstra ücret talep edebilecekler. Çünkü bu işlem işte o dosyanın gelmesi vesairesi için de 20 iş gününden az olduysa bu talebi gene yapabiliyorsunuz. Ancak dosyanızın transferi için bu sefer ücret ödemeniz gerekiyor. Bakan Gould da diyor ki hızla iyileştiğini göreceksiniz sistemin. Bu arada bu işin ciddiyetini de vurgulamak için tabii ki bakanlığın sayfasından aldığım şu andaki bir takım bilgileri de paylaşıyorum. Bakın 18-24 Temmuz tarihleri arasında çağrı merkezindeki bekleme süreleri 50 dakikaya inmiş. Ah, inmiş, hiç olmazsa ulaşabiliyorsunuz. Pasaportum nerede, hangi ofiste, ne zaman postalanıyor? Bunların bile cevaplarını alamazken şimdi 50 dakika sonra hiç olmazsa bir çağrı merkezi elemanı karşınıza çıkıyor. Şöyle bir baktığımızda sayıları hatırlarsanız yazın başından beri pasaport sayılarını ne olmuş? Aynı tarihlerde 18-24 Temmuz tarihleri arasında 51.418 pasaport hazırlanmış, yollanmış. Krizin başladığı zamandan beri bakarsak ilk haberleri aslında ben daha önceden uyarı diye yapmıştım. Ne olur onları da hatırlayın ama bu işin resmileşmesi, bakanın ve hatta başbakanın böyle bir şey olamaz diye devreye girmesi 1 Nisan, 1 Nisan'dan bu zamana kadar da 665.531 pasaport basılarak sahiplerine ulaştırılmış. Böyle bunlar biten kabuslar. Bir kabus değil ama uyarıyla anlatacağım bir tane dikkat haberi var sırada. Yani bu dolandırıcılıklar bitmiyor. Bakın hemen önce bunu görselle anlatmak istiyorum. Bu Covid-19 testi. Bu orijinal değil. Bunu gördüğünüz zaman içinden çıkan malzemeler vesairelerde zaten karman çorman. Bu Health Canada, yani Kanada Sağlık Kurumu'nun tarafından da onaylı olmayan bir test kiti. Bunların çoğu da Ontario'da çıktılar. İnsanların elinde dolaşıyorlar. Bu yüzden de önemli bir uyarı var şimdi. Bakın daha yakından göstereceğim size. Hop, hemen açıyorum. İşte bu test. Sahte olduğunu, orijinal olmadığını nasıl anlayacaksınız? Bu test online satılıyor. Hızlı COVID-19 testinden bahsediyorum. Bakın sahte kitlerin, orijinal olmayan bu kitlerin üzerinde Health Advanced In INC yani Incorporation yazıyor. Etiketin üzerinde hem şirketin adını hem de telefon numarasını görebiliyorsunuz. Healthful Plus tarafından dağıtımının yapıldığı belirtilmiş orada. Ama bir de ne yazıyor bakın? Health Canada Approved diyor. İşte öyle bir şey yok. Çünkü Kanada Sağlık Durumu Health Canada diyor ki ben böyle bir firma tanımıyorum ve bunu da onaylamadım. Bu şirket şu anda aktif değil. Bu dağıtıcının web sitesi de aslında kapatılmış durumda. Şu anda ısmarlanamıyor. Ancak daha önceden ısmarlanmış, Kanada'ya girişleri yapılmış, oraya buraya gönderilmiş ve bir şekilde sirkülasyonda devam ediyor. Health Canada uyarıyor. Bu testin güvenliği, doğruluğu ve etkinliği test edilmiş değil. Çok dikkatli olun. Onaylanmış olmayan sahte bir hızlı kit olacak bu elinize geçen. Uyarımı böyle bitiriyorum ve hemen sizi günün en keyifli haberine götürüyorum. Bakın günün keyifli haberi derken üstelik de time sensitive, yani zaman için zamana odaklı da çok önemli bir haber. Ucuz benzin keyfi diyorum. Bugün 6 Ağustos 2022 hemen hemen son zamanların özellikle Ontario'daki en ucuz benzin fiyatlarının beklendiği gün. Şöyle söyleyeyim, sadece GTA'de, Greater Toronto Area'da bugün hani şöyle bir 20 centlik bir düşüş bile yapacak. Evet, tam da bugün. Şimdi her ne kadar Canadians for Affordable Energy adlı kuruluş var. Yani bir anlamda ucuz enerji, tüketilebilir, alınabilir fiyattaki enerji ile ilgili bu Kanada'nın önemli bir kuruluşu ve bu kuruluşun başında da hem eski milletvekili olan ve şu anda hali hazırda bir iş adamı olan Dan McTeague var, tamam mı? Bunu sahte bir düşüş olarak tanımlıyor. Evet, ama her ne kadar sahte olsa da, sahte derken orada gördüğünüz gerçek, o düşüş gerçek, dolarlar gerçek, sentler gerçek. Ama neden düşüyor, nasıl düşüyor derseniz işte o zaman bu Kanada kurumu diyor ki biz de anlayamadık nasıl bu şekilde düşüyor. Çünkü zaten hali hazırda bir petrolle, benzinle ilgili bizim bir sıkıntımız var, bir kıtlık var, bir eksiklik var. Dolayısıyla bu akılcı ve anlamlı bir düşüş değil ama düşüş gerçek. Özellikle son haftalara baktığımızda bakın bu hafta, daha doğrusu hem de mesela GTA örnek vereyim, aman diğer eyaletler şu anda kızmasınlar ama 159.9 artısıyla eksisiyle oralarda görünecek fiyatlar var. Siz Bu düşüşe anlam veremese de kurumlar düşüş olduğunu bilip rahatlıkla pompaya gidip depoları doldurabileceksiniz. Bu arada British Columbia'da baktığımda 176 ile 179 sent arasında görüyorum. Ve Quebec'te benzer fiyatlarda ve Alberta en ucuz. Bakın şu anda bir karşılaştırmalı rakam açtığımda önüme ne görüyorum? Tabii ki Alberta'da en ucuz rakamlar varken British Columbia'da, Manitoba'da, ondan sonra Nova Scotia'da, Ontario'da, Prince Edward Island'da tabii ki ve Quebec'te gerçekten hızlı düşüşler yaşanıyor. Ha, devamlılığı olacak düşüşler mi bilmiyoruz ama şu arada en azından Ontario'da bu 150'ler civarındaki 1.50 civarındaki benzin fiyatlarının tadını çıkartabilir. Şimdiden hiç olmazsa birkaç gün gönül rahatlığıyla benzinciye gidip pompayı elinize alabilirsiniz diyorum. Hemen devam ediyorum. Kritik bir konum var. Kanada kan arıyor. Evet, bunu özellikle paylaşmak istedim. Canadian Blood Services, yani Kanada Kan Bankası diyelim. Temmuz ayının başından beri kan stoku %17 eksildi diyor ve bir alarm veriyor. Bu alarmı paylaşmak istiyorum size. Şu anda Kan Bankası'nın elinde yalnızca 3 gün yetecek kadar 0 pozitif ve 0 negatif kan kalmış durumda. Bakın alarm buradaki tarihler, stokla ilgili. Şimdi Kan Bankası yetkilileri zaten yaz en büyük sorunlu, en sıkıntılı zamandır bizim için diyorlar ama bugüne, şu gün yaşadıklarımızda daha önce hiç böylesine sıkıntılı bir şekilde yaşamadık. Hiç bu duruma düşmemiştik diyor Kan Bankası yetkilileri. Ne oldu? Pandemi kısıtlamaları kaldırıldı, işte yolculuklar başladı, sosyal sportif etkinlikler varken insanlar belli ki bağış için zamanlarını ayıramıyorlar diyor Kan Bankası yetkilileri. Evet, bu arada hastalıklar çıktı. Hala hasta olanlar var, hastalık yüzünden izolasyonda olmak zorunda olanlar var, karantinalar var. Bunlara baktığınızda da kan bağışı bir öncelik olmaktan çıkmış durumda. Ama bu özellikle Kanada'nın sosyal yaşamında biliyorsunuz Canadian Blood Services'ın yani yeri önemlidir. Birçokları için de bu bir görevdir, bir gelenektir. Daha doğrusu gelenek ve görev olarak addedilen bir şeydir. İşte o kişiler için de azaldığında ortaya böyle sorunlu bir tablo çıkıyor. Böylesine değer atfedilen bir kuruma baktığımızda deminki sıfırlarla ilgili 3 günlük stoku söyledim. Onlar ayrıca B pozitife bakarsak 6 günlük stok kalmış Kanada Kan Bankası'nın elinde. A pozitif, A ve B negatif kanları içinde yalnızca 5 günlük stok var diyor. Şimdi bu ne demek? Ellerine 8 günden stok 8 günün altına düştüğü zaman bizim gerçekten hızlı bir şekilde bağış almamız gerekiyor. O stokların 8 günün altına düşmemesi gerekiyor diyor Blood Services. Burada da bağış beklentisi hani gerçek ve bir anlamda mutlak oluyor. Şimdi bağışlanan kanlar biliyorsunuz kanser hastaları, kazalar, hani travmalarda bunlarda yaralananlar, ameliyata girecek hastalar, kan hastalıkları olanların tedavisi hepsinde kullanılıyor. Ve şu anda Kan Bankası diyor ki Ağustos'un sonuna kadar 57 bin açıkta randevum var. Yani doldurulmamış olan 57 bin randevu var. Gelin bağışçımız olun. Ancak böyle planlanan sayıya ve kan miktarına yetişebileceğiz. İhtiyacı karşılamak için de bu yıl 100 bin bağışa daha ihtiyaç varmış. Canadian Blood Services'in açıklamasına göre ve kan bağışı için randevuları alabileceğiniz linki de elbette videonun açıklama bölümüne koyuyorum. Çok kısa bir duyuruyla aslında bu bülteni bitireceğim. Bu da bir gençlere çağrı. Şöyle söyleyeceğim, Türkiye'de bir kurum var. Aslında bazı duyuruları o kurumun Türkiye dışında yaşayan göçmen grupları ya da Türkiye dışında yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla yaptığı bazı işbirliklerini bu ekrandan zaten paylaşıyordum. Burada da gene paylaşmak istediğim bir şey, bu kurum Yurtdışı Vatandaşlar Daire Başkanlığı ve bu da Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak geçiyor. Türkiye'deki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın altında kısa ismiyle de YTB, Yurtdışı Türkler Başkanlığı diyoruz. Şimdi onların açıklamalarını iletmek istiyorum. Bu bir aslında bir anlamda bir akademi ve akademinin çağrısı ve gençlere bir çağrı. Birebir duyuruyu aktaracağım. Yurtdışı Türkler Başkanlığı olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'daki, yani Kuzey Amerika bizim coğrafyamıza sesleniyor. Başarılı Türk gençlerinin liderlik ve savunuculuk alanında eğitimler alarak bu ülkelerdeki haklarını daha bilinçli bir şekilde savunmalarını ve aralarında kuvvetli bir bağ oluşturmalarını temin etmek amacıyla Amerika'nın başkenti Washington'da 24 ve 29 Eylül tarihleri 2022 tarihleri arasında ABD Kanada Diaspora Savunuculuk Akademisi'ni gerçekleştirmeyi planlıyoruz diyorlar ve bunun içinde gençleri bekliyorlar. Siyasetle ilgilenen, diaspora konusunda fikir yürüten, okumak, yazmak isteyen ve isteyen gençlere ulaşmak istiyorlar. Kritik bir zamanlama, başvurular var. Başvurular için son tarih 25 Ağustos. Eğer bu akademinin içinde yer almak isteyen gençlerdenseniz gene açıklama bölümünde videonun vereceğim linkten başvurularınızı yapabilirsiniz. İlginç bir konu, siyasetin, sosyal hayatın düşünülmesi, tek taraflı değil, çok taraflı olarak okunması, tartışılması ve yazılması gereken konularından biri diye düşünüyorum ilgilenen gençler için. Ve O zaman abone oluyorsunuz ve destek için de çağrımı yineliyorum. Yeniden görüşünceye kadar hepimiz sağlıkla kalıyoruz. Şifalarımızı buluyoruz umarım ki ve esenlikle yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.